Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Üniversitelerden duyurular gelmeye devam ediyor. Artan vakalardan kaynaklı olarak üniversitelerin almış olduğu farklı açıklamalar var arkadaşlar. Bu videomuzda iki üniversitemizi ele alacağız. Öncelikli olarak Beykent Üniversitesi'nden bahsedeceğiz. Yapılan duyuruya baktığımızda tüm ön lisans, lisans ve lisansüstü programlarında uzaktan öğretim programları hariç 2021-2022 güz dönemi başından itibaren uzaktan eğitim yoluyla sürdürülen derslerin dönem sonu ve bütünleme sınavlarının online platformlar üzerinden yapılmasına, eğitim türü yüzde olan dersler ile ön lisans, lisans ve lisansüstü uzaktan öğretim programlarının derslerinin dönem sonu ve bütünleme sınavlarının yerleşkelerde seyreltilmiş sınıflarda gerçekleştirilmesine karar verilmiştir arkadaşlar. Sizler de bu bilgiyi üniversitenin web sayfasından teyit edebilirsiniz. İkinci olarak Şişli Meslek Yüksekokulu'nun yapmış olduğu bir açıklama var. Bu açıklamaya baktığımız zaman hazırlık programı dahil tüm programlarda teorik derslerin ve uygulamalı derslerin teorik kısımlarının tamamının uzaktan eğitim yöntemiyle online olarak yürütülmesine, uygulamalı derslerin yüzde eğitim yöntemiyle olağan seyrinde sürdürülmesine, hazırlık programı sınavlarının yüzde gerçekleştirilmesine, uygulamalı derslerin yüzde eğitim yöntemiyle olağan seyrinde sürdürülmesine, hazırlık programları sınavının yüzde gerçekleştirilmesine karar verilmiştir. Üniversitelerimizden açıklamalar yapılmaya devam ediyor arkadaşlar. Süreçte dinamiyiz. Fakat kaçırdığımız noktalar olursa sizler bu noktada mutlaka bizlere üniversitelerinizle ilgili bilgi verin arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.